Halk TV'de bir fotoğraf vardı. Gördünüz mü onu bilmiyorum. Sosyal medyada düşen bir fotoğraf vardı. Halk TV'nin videosuyla alakalı. Gördünüz mü onu? İftarla imsa birbirine karıştırmışlar. Yani eğer Ramazan ayında sen tutar da Halk TV üzerinden bir Ramazan işine girerim dersen abi öğlende teraviye başlar, ikindide sahur yapar, akşam vaktinde de fidye dağıtmaya başlarsın. Karıştırıyorsun. Bak şimdi her şey doğru. Fidye doğru, fitre doğru, sahur doğru, mukabele doğru, hepsi doğru. Sadece düzeni tutturamıyorlar. O kadar mevzudan <laughs> uzaklar ki. Şimdi mesela <laughs> şimdi eleman diyor namazda gözü olmayanın ezanda kulağı olma. Hakikaten öyle. Yani Halk TV. Abi girme ya, topa girme. Mesela hiç kimse dur lan şu Halk TV'ye bir bakayım da bakayım nasıl bir Ramazan. Hiç kimsenin senden Ramazan'la alakalı bir beklentisi yok. Şimdi bazıları şey diyor, abi diyor burada diyor harf hata. Bak yıllarca televizyonlarda çalışmış, rejilerde çalışmış bir insanım. Bu tasarımları, bu grafikleri yıllarca canlı yayınlarda yapmış ve canlı yayın kazalarının ne olduğunu bilen birisi. Bu canlı yayın kazası falan değil. Bu aslında kaza da değil. Bu işi bilmemek. Şimdi normalde televizyonlarda işte iftar saatleri, ondan sonra işte sahur, imsak vakitleriyle alakalı böyle değişik tasarımlar yapılır. Onlar bir numaratöre bağlanır. Hani dakika dakika düşersin onu, işte Yalova girdi, İstanbul bir dakika sonra girecek falan. O bir programdır, tamam mı? Oraya sadece kendi logonu koyarsın, kendi cümlelerini yazarsın oraya ve o bir otomatik programdır. Onu da alırsın televizyonda kodlar yayınlarsın onu. Nüket doğru diyorum değil mi? Yani yıllarca bizim Nüket'te rejide çalışmış. Şimdi bak mevzu nasıl oluyor biliyor musun? Şimdi bunun tasarımını yapan eleman, hani o kurgudaki veyahut da işte after'daki eleman şey diyor. Lan o sabah bir kalkılıyordu da şey yapılıyordu ya, işte yemek memek bardak su falan. Biri oradan diyor ki abi diyor o iftar o. Ha iftar yaz iftar tamam. Şimdi iftarı biliyor ama iftar nereye oturuyor? İmsak nerede? Bu işin <laughs> yani sahur nedir? Hani teheccüd nedir? Hani bak hepsini duymuş. Teheccüd. Lan teheccüd değildi lan. Teheccüd başka bir şeydi lan. Akşam kıldıkları namaz teravih ya, teravih, teravih, teravih tamam. Teravih. Teheccüd ayrı. Abi bak bu ülkedeki bütün tayfa, bütün seküler tayfa, bak yemin ediyorum ezan nedir bilir, iftar nedir bilir, Kadir Gecesi nedir bilir, Kur'an nedir bilir. Bunların hepsini bilir. Sadece bunları nereye yerleştireceğini tutturamıyor. Halk TV'nin durumu o. Orada grafik tasarımdaki birisi şey demiştir. Abi akşam akşam o zaman birlikte bir sahur yapıyoruz. Öbürü diyor lan sahur şey değil miydi lan? Öğlende camilerde okunan. Yok lan o mukabele diyor. Allah'ım dur. Mukabele tamam o mukabele. Şey var bir de. İkindi namaz. Güllaç neydi? Ha yok güllaç tatlı tamam o dur. O, sokma yemeği sokma işe dur. Bunları bilmiyorlar.
İşin garip tarafı ne biliyor musun? Bilmediklerini de bilmiyorlar, kabul etmiyorlar. Şunu söyleyeyim. Birisi size bu seküler tayfadan ben Kur'an'ı baştan sona okudum. Vallahi yalan söylüyor. Seküler tayfanın içerisinde Kur'an'ı baştan sona okuyan tip olduğuna ben inanmıyorum. İstisnalar mutlaka vardır. Eğer Kur'an'ı okuyorsa da dur lan bu Kur'an'ı şimdi bir okuyacağım. Bunda bulacağım eksiği. Bunda bir hatayı bulacağım. Tamam, oradan bir şeyi bulacağım, çakacağım diyor oradan. Bunun için okur onu. Genelde şey vardı mesela biz İmam Hatip'te lisede okuduğumuz dönemde bize anlatırlar, derlerdi bize. Bak evladım ben Kur'an'ı 4 kere falan baştan sona oku. Sen o Kur'an'ı 4 kere baştan sona okuduysan gel bana 4 tane de tokat at bana. Her bir hatime bir tokat. Lan! Oturmuş okumuş onu. Yıllardır Kur'an'la yatıp kalkıyoruz. Ben 4 kere 5 kere ben okumamışım onu. Hanımefendinin Elif'i görse mertek diye koşar karakola götürür onu. Bu bıçak gibi bir şey bu Elif, bak onun altı da sivri, üstünde de çengeli var, kancası da var bunun diye. Elif'i görse mertek zanneden tipler bana diyor ki ben diyor 5 kere okudum onu diyor. Lan! 5 kere okumuş onu. 5 kere okusa sen evliya olursun la başımıza. Seküler tayfadan biri Kur'an'ı okusun baştan sona, hani dayansın, gayret etsin. Bir tanesi okusun onu, yemin ediyorum bir ay sonra başımıza evliya kesilir. Ben okudum lan, biliyorum onu. Okumadıkları üniversiteden aldıkları diplomalarla bize kafa tutuyorlar. Bir de düşünsene okusalar. Abi mevzu şu. Mevzu hani Halk TV'deki şey, hani bazıları da şey yapıyor. Abi o kadar da yüklenmeyin ya. Şeyini yapmayın onu. Tabii yüklenmeyin. Bak ben size bir tane göstereyim. Bak bu ülkede seküler tayfanın Ramazan'la alakalı münasebetlerinden birkaç tane örnek göstereceğim size. 1929 yılında Cumhuriyet döneminde Ramazan ayına özel bir gazete küpürü, bir gazete duyurusu Macar Rapsodisi Ramazan ayına özel bir program hazırlamış. Bu akşamdan itibaren opera sineması Ramazan programlarına başlayacaktır. Ve meşhur cihan artisti Greta Garbo'nun son ve müstesna temsili Fahişenin Kızı isimli temsil Ramazan programı olarak özel olarak operada sahneye koyulacak. Al. Ondan sonra diyor bana ki benim babaannem de namaz kılardı diyor. Bizim evde diyor ne mevlütler de ne şekerler de ne kandiller. Al <laughs> fahişenin kızı. Şimdi bak bu zihniyetin 1929'daki bu zihniyetin torunları Halk TV'de bir Ramazan programı çekiyor ve oturmuş kumar oynar diyor. Ah ciğerimin köşesi. Ciğerimin köşesi <laughs> diyor. Ramazan programı çekiyorlar ya. Rejisi var, kamerası var. Bir sürü böyle mikrofonları kurmuşlar. Güya ilahi okuyacaklar. Ne yapıyorlar? Aman yollar.
Yolla. Soran olursa Ramazan programı çekiyoruz. Lan bilmediğiniz bir konu. Mesela Halk TV'den Ramazan ilahisi bekleyen var mı? Ulan Ramazan gelse de şu Halk TV bize bir ilahi okusa ya. Böyle bir gönlümüz bir rahatlasa. <laughs> Var mı böyle bekleyen? Veya dur lan acaba iftar oldu mu? Şu Halk TV'yi bir açsanıza bir bakın diyen var mıdır sizce? He? Yok. Bir beklenti yok. Mesela bu sene diyelim ki Halk TV Ramazan ayında hiç diyelim bu imsaktı, iftardı, saat maat bir şey vermedi. Ne gibi bir eksikliğimiz <laughs> olabilir? Mesela ülke olarak ne kaybedebiliriz? Lan bu sene bak daha göstereyim size. Abi çok güzeller ya. 10 numara gidiyorlar. Bu seküler tayfa Ramazan'da bize yemek tarifi veriyor. Hani işte Ramazan'da güllaç yapın, işte bilmem saray mutfağını <laughs> evini. Bak şimdi iftarlık brokoli çorbası, baharatlı tavuk ızgara, karışık mevsim salatası, ayva tatlısı. Bu akşamki iftar menümüzde tavsiye edilen seküler <laughs> tayfanın bize tavsiyeleri. Evet tamam, brokoli çorbası yaparız onu. Devamlı biz brokoli çorbası yeriz zaten. Bir de şey var, Brüksel lahanasıyla da yapılan değişik de bir çorbamız da var. Eskiden beri onu, nenem yapardı onu, brokoli. Benim rahmetli nenem brokoli çorbası olmadığı sofraya oturmazdı. Yani bir brokoli yiyemeyeceksek biz niye yaşıyoruz derdi rahmetli nenem. Bize baharatlı tavuk ızgara tarifi veriyorlar. Ramazan'da iftar sofrası hazırlıyoruz. 1,5 kilo kemiksiz but. Tamam, bulduk onu, <laughs> aldık. Devam. Terbiyesi için 4 çorba kaşığı sıvı yağ. Onu da aldık. 8 çorba kaşığı beyaz şarap. <laughs> Ramazan'da iftarda. Düşünsene baharatlı tavuk ızgara yapmışsın. Misafirleri de davet etmişsin. Onların da iftarını patlatmışsın. <laughs> Gitti o gün. Soruyor sana, abi bu tavuk ne kadar güzel ya, bunu nereden ya? Abi 8 kaşık beyaz şarap. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Halk TV olsun ya, ülkede olsun, hakikaten olsun. Bak çok gülmekten var gözlerim yaşar. Başımıza bir hal gelecek.